Merhaba futbol ve tarih dostları. Bugün sizlere tarihin akıllarda kalmış büyük isimlerinin bugün yaşasalardı hangi futbol takımını tutarlardı videosunu derledik. Bakalım bu büyük savaşçılar hangi takımlara gönül verilmiş? O zaman başlıyorum müsaadenizle. Büyük İskender. Az zamanda dünyayı dize getiren büyük lider İskender, muhtemelen Avrupa ve dünya devi Real Madrid'i destekliyor olacaktı. Ömrü yetseydi de kazanılan Şampiyonlar Ligi kupalarını görebilseydi. Cengiz Han. Büyük savaşçı, dünyayı avuçlarına alan Cengiz Han, kanlı zaferlere doymazdı. Böyle düşününce aklımıza yıllardır Bundesliga'nın açık ara lideri, Avrupa'da acımasız sonuçlar alan Bayern Münih geliyor aklımıza. Jules Sezar. Tarihi adını büyük harflerle kazımış İmparator Sezar'ın tabii ki Roma'yı destekleyeceğini biliyoruz. Lakin muhtemelen Totti gittikten sonra eskisi kadar izlemiyorum diyecektir. Napolyon Bonaparte. Fransız savaş ismi Napolyon'un para hakkındaki görüşleri, güç iktidar isteklerini de düşününce Fransa'nın milyarlık takımı Paris Saint-Germain'i destekleyeceğini düşünmekteyiz. Muhtemelen Şampiyonlar Ligi'nin kazanılamadığı her yıl gider başkanla konuşur, başkanım yeni yıldız alalım takıma derdi. Spartacus. Koskoca bir sınıfı ayaklandırıp otoriteyle özgürlük ve varoluş için savaşan Spartacus, muhtemelen Hamburg gibi zengin bir şehrin, bu şehrin varoşu da denilebilecek bir semtinde işçi sınıfı tarafından kurulan St. Pauli takımını tutacaktır. Ki St. Pauli taraftarının ateşli ve çılgın olduğunu da düşününce tam oturuyor. Hannibal Barca. Kartacalı Hannibal tam bir savaş dehasıydı. Savaşa göre düşmanın öngöremeyeceği taktiklerle savaşıp olmaz denilecek savaşlarda zaferler elde ederdi. Saldırı varyasyonlarının fazlalığı düşünüldüğünde aklımıza Jurgen Klopp'un Liverpool'u geliyor. Yaşasaydı "You will never walk alone" diye bağıracağından şüphemiz yok. Hasan Sabbah. Hasan Sabbah deyince aklımıza haşhaş ve suikast gelir. Düşmanının hep peşinde sessiz sedasız, zamanı geldiğinde ise ölüm. İşte bu bana tam olarak Simeone'nin Atletico Madrid'ini getiriyor aklıma. Kontra atak muhtemelen Hasan Sabbah'ın tercihi olacağı için Atletico Madrid destekleyecektir. Paris ve Hector. Truva Savaşı'nda yaptıkları savunma düşünüldüğünde bu iki kardeş muhtemelen yıllardır savunma disipliniyle nam salmış Juventus'u destekleyeceklerdir.
Evet, videomuz bitti. Siz de aşağıya yorum olarak bu isimler dışında mesela şu isim de şu takım tutardı yazabilirsiniz. Giderken abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Hoşça kalın.